Gel. Git git. Ben istiyorum. Kediyle gidiyorum.
Bu sabah itibariyle bilişim cihazları üzerinden ikinci el eşya, telefon satışı, şantaj yöntemiyle yapılan dolandırıcılık eylemlerinde iki yüz elliden fazla mağduru beş yüz milyon Türk lirası dolandırdıkları tespit edilen Nevşehir merkezli sekiz ilimizde altmış üç adrese sabah saatlerinde operasyon yapılmıştır. Bu operasyon neticesinde elli altı şahıs yakalanarak gözaltına alınmıştır. yedi şahsın, şüpheli yedi şahsın yakalanmasına yönelik çalışmalar devam etmektedir. Operasyon kapsamında otuz altı adet başka şahıslara ait kredi kartı, altı adet dizüstü bilgisayar, on yedi adet cep telefonu ve çok sayıda bunlara ait sim kart, iki adet ruhsatsız tabanca, yirmi yedi adet uyuşturucu hap ve yüklü miktarda suçtan elde edildiğini değerlendirdiğimiz nakit para ele geçirilmiştir. Bundan sonra da siber operasyonlarımız durmaksızın devam edecektir.